Değerli arkadaşlar merhabalar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bugün uzun süredir gelmeyi istediğim yerdeyim. Burası Bursa Orman Çocuk Akademisi. Aslında biz buraya bir nevi orman okulu da diyebiliriz. Sizlerle beraber içerisini dolaşmadan önce bir bahçesine bakalım. Dışarıdan görünümüne bakalım. Biraz etrafını inceleyelim. Ondan sonra içeride farklı bilgiler vereceğim. Tabii buranın mimarisi de çok farklı. Beraber inceleyeceğiz, bakacağız. Umarım beğenirsiniz. Birazdan buradan giriş yapacağız arkadaşlar. İçerisini beraber bir görelim bakalım. İçerisine ilk girdiğimizde bizi karşılayan, çınarı simgeleyen bir ahşap sütun görüyoruz. İçerisini biraz inceleyelim. Görüyorsunuz. İçerideki bu ahşap sütun çınarı simgeliyor. Çınar da Osmanlı'nın doğuşunu, uzun yaşamı simgeliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz kuşlar ormanlar için, ormanlar da kuşlar için çok değerli. Öğrencilerimiz, çocuklarımız kuş yuvalarını böyle boyamışlar. Farklı etkinlik malzemelerini görüyoruz. Burası iki katlı bir yer. Şu an birinci kattayız. Birazdan ikinci kata çıkıp başka şeyler göreceğiz. Ahşap merdivenlerden yukarı çıkalım. Yukarıda neler varmış bir görelim bakalım. Şu gördüğümüz de ilk kereste fabrikasını simgeleyen bir mizansen. Ahşaptan yapılma bir at heykeli görüyorsunuz.
Ormanlarımızı 7/24 korumakla görevli orman muhafaza memurunu görüyorsunuz. Orman yangınlarıyla mücadele eden ormanın kahramanlarını görüyorsunuz. Ormancılık çalışmalarında kullanılan makinelerin ahşaptan yapılmış maketleri bunlarda. Buraya gelen çocuklarımız ağaç kesitlerini görüyorlar. Burada yıllık halkalardan ağaçların yaşını öğreniyorlar. Aynı zamanda ilgili ağaçların tohumları nasıldır? Onları gözleriyle görüyorlar. Ağaçların türlerini öğreniyorlar. Mesela bu karaçam görüyorsunuz. Diş budak ağacı ve tohumu. Göknar, Uludağ göknarı biliyorsunuz. Bursa'nın endemik bir türü, ülkemizin endemik bir türü. Evet, Bursa ile özdeşleşmiş çınar ağacı kesiti ve tohumu. Bu da dut. Bu şekilde çocuklar teoride değil, pratikte de bazı şeyleri öğrenmiş oluyorlar. Hangi ağaç nedir, gövdesi nasıldır bunları da öğrenmiş oluyorlar. Mesela gürgeni görüyorsunuz ve tohumu. Evet, şu an VR gözlüğümü taktım. Çocuklarımız burada ormancılıkla ilgili temel eğitimler alıyor.
Fidan diktin mi?
Bu VR gözlükler sayesinde etrafı 3 boyutlu görüyoruz.
Orman mühendisleri ve orman
Orman mühendisi meslektaşlarımız bu konuda bilgiler veriyor. Çeşitli çalışmalar var. Ağaçlarla ilgili bilgiler veriliyor.
tıpkı doktor gibi sağlığı için çalışırlar.
Yani çocuklarımızın doğa bilinci ve sevgisiyle yetişmesi adına çok önemli bir çalışma olarak görüyorum.
Fidanların ve ağaçların sık sık ormanda gezerek
Şu an gördüğünüz gibi 3 boyutlu VR gözlükle her tarafı görebiliyorum. Şöyle kafamı çevirdiğimde ormanı, yapılan çalışmaları, eğitimleri görüyorum.
Birçok işler yapılır.
Ağaçlarla ilgili bilgiler veriyorlar. Ormanda üretimle, fidan dikimiyle ilgili bilgiler alıyoruz.
Arıların evlerine
Çok güzel gerçekten. Bu tür çalışmaların ülke genelinde yaygınlaşması adına Orman Genel Müdürlüğümüzün üzerine çok iş düşüyor.
gezerek bir
Gerçekten çok faydalı bir çalışma.
Vakit geçirdikten sonra etrafımızı kontrol etmeyi unutmamalıyız. Unuttuğumuz bir çöple ormanımıza bir iz bırakmamalısın.
Şuradan sedir ağacını, karaçamı görüyorum.
Gölgesinde serinlediğimiz, meyvesini yediğimiz, canlıların Yuva yaptığı toprağın koruyucusu ağaçlar.
Gayet güzel bir yer. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Gerçekten çocukların doğa bilinci ve bilgisiyle eğitilmesi adına çok faydalı buluyorum. Emeği geçenlere tebrik ediyorum. Yani çocuklarımızın doğa bilinci ve sevgisiyle yetişmesi adına önemli bir çalışma. Bu çalışmaları bizim arttırmamız lazım. Okulun içerisindeki eğitimden sonra dışarıda da bazı ağaç türlerini öğrenebiliyorlar. Ağaçların diplerine yerleştirilen bu tabelalar sayesinde ağaçların isimlerini de öğreniyor çocuklar. Bu da bahçesi arkadaşlar. Bahçesi de gayet güzel. Yanında hemen fidanlık müdürlüğü var. Bu da fidanlık arkadaşlar. Çocuklar okuldaki derslerden sonra buraları dolaşıyorlar. Burada fidan türlerini görüyorlar. Fidan dikimini öğreniyorlar. Fidan bakımı nasıl yapılır? Bunları uygulamalı bir şekilde öğrenme şansı buluyorlar. Gayet güzel. Görüyorsunuz. Fidan parselleri, fidanların sulanması bu şekilde. Burası bir kompleks arkadaşlar. Bursa Orman Bölge Müdürlüğü'nün bahçesinde aynı zamanda fidanlık var. Bu çocuk akademisi de türleri öğrenme adına gayet faydalı bir çalışma. İçerisini biraz geziyoruz. Burası büyük bir yer. Fidanlıkta çalışan işçiler, çocuklar bu insanları da görüyor, emeği görüyor. Aslında çocuk yetiştirmek de fidan yetiştirmek gibi. Onlara iyi bakarsak iyi birer birey olurlar. Bu anlamda bu tür çalışmaların yapılması hem gerekli hem de gelecek adına da bir yatırım olur zannımca. Evet değerli arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Umarım birilerine ilham kaynağı olur.